Evet, bugün Nur'un Dikiş Evi'de sizlere biraz overlock'la ilgili bilgiler vermek istiyorum. Nur'un Dikiş Evi olarak YouTube kanalımda pratik dikiş öğretiyorum. Birçok videomla siz de oturduğunuz yerden dikiş öğrenebilirsiniz. Instagram ve Facebook adreslerimden de herkese yardımcı oluyorum. Hadi gelin biraz overlock'la ilgili çalışmalar yapalım. Şimdi evinizde diyelim ki bir e, kıyafetinizi dikeceğinizde kumaşınızın azıcık da olsa parçasına veya o parçaya yakın evinizde farklı bir parça varsa ilk önce mutlaka makinenizde bir deneme yapın. Çünkü overlock da mutlaka fark ediyor. Yani düğme yerlerinin kumaşta farklılaşmasına yol açıyor. O yüzden ilk önce şimdi başlıyorum. Nasıl kullanabilirim? Nasıl ayarlayabilirim? Kumaşımı ilk önce koyuyorum. Bakın şu an üçte ayarlarım. Burası zikzak yerimin genişliğini ayarlar. Şu son iki. Burası da dikişteki sıklığımı ayarlar. Yani buralar dikişlerini yapıyor. Buralarda yandaki sülfüla dikişini yapıyor ve genişliğini ayarlıyor. Şimdi gelin bir kere sizinle beraber deneyelim. Bu ayarda şu an beş ile altının arasında üç, evet burayı da üç yapalım. Burası da üçte olsun. Aynı ayarda tutuyorum ve şöyle dikişimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi bakın bunu mutlaka yapın. Asla asılmayın. Bitirdiğiniz zaman şöyle yapıp makasla kesin, yoksa ipleri koparırsınız. Bakın kenarlarını çok böyle kumaşın topluyor. Yani şuradaki sülfüle ayarı, sıklığı çok sıkı ve kenarlarını toplayarak yaptı. Çok iyi kumaşı sanki elimizde, ben şöyle evet videoda gösterdiğim şöyle bakın katlayarak yapıyor ve sanki böyle kumaşın kenarını katlıyormuş gibi. Demin videomu göremiyordum. Şöyle tekrar tutuyorum. Yani bu kısım bacak aralarını, şuradaki zikzak aralarının genişliğini sağlıyor. Hadi gelin bir de farklı bir şekilde deneyelim. Kumaşlarda neler yaptığını görebilmek için şimdi sizlere gösteriyorum. Bakın şimdi alt yukarıya doğru bakın böyle çıktıkça böyle çıktıkça sıklaştırıyor. Şimdi tekrar yapalım. sekize getirelim. sekize getiriyorum. Şöyle küçük bir parçayı yapalım. Az bir yeri yapıyorum. Bakın daha da daha da sıklaştırdı. Gördüğünüz gibi kumaşın kenarını sanki böyle toplarcasına böyle kenarından al, alıp yuvarlarcasına yapıyor. Şimdi diyelim ki bunun farkını göstermek için tekrar şöyle ortaya koyuyorum. Buraları şöyle ikiye indiriyorum. Yani makinedeki düğmeler neyi yapıyor? Burayı anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ikiye indirdim.
Şu kısmımı dikiş ayarlarım üçte tutuyorum. Evet, bakın şimdi daha net anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi bakın ayarlarda şöyle genişliğe dikişin şuradaki yerlerini daha geniş, daha geniş tuttu. Bakın burada çok küçük toplayarak kumaşın kenarını toplayarak, burada da geniş şekilde, yani şu son iki rakam bir ile ikiye indiği zaman buralarını daha geniş ve serbest bir şekilde kumaşınızın kenarını serbest bir şekilde dikiyor. yediye sekize çıkardığınız zaman daha sıklaştırıyor ve kenar dikişlerini toplayarak yapıyor. Evet, bu videomda da sizlere Nur'un Dikiş Evi olarak overlock makinemizdeki birkaç dikiş sistemini anlatmaya çalıştım. Abone olmayı unutmayın.